Bey çocuklarına harçlık olarak vermeyi planladığı 84 TL'yi iki çocuğuna 2/5 oranında paylaştıracaktır. Buna göre daha çok harçlık alan çocuk kaç TL almalıdır? Burada küçük çocuğa birine 2, diğerine 5 oranında paylaştıracaksa o zaman şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şu siyah olanlar 2 parça olana gitsin. Diğeri 5 parçada diğerine gidecek şekilde paylaştırıyor. 2/5 oranında birine 2 parça, diğerine 5 parça. Toplam 84 TL'yi paylaştırdığına göre demek ki bunların hepsinin toplamı 84 TL olacak. Burada toplamda 7 eş parça var. Bu parçaların hepsi birbirine eşittir. 2/5 oranındaysa. 84 parçayı 7 eş parçaya 7'ye bölersem bir parçanın alacağı değeri bulurum. 84'ü 7'ye böldüğümde 8'in içinde 7 bir defa var. 14'ün içinde 7 2 defa var. Demek ki her bir parça 12 TL olarak düşünebiliriz. 12, 12, 12 bu şekilde gidiyor hepsi 12. Daha çok harçlık alan çocuk kaç TL almalıdır? Daha çok harçlık alan çocuk şuradaki kırmızı renkli olanlar. Kaç tane 12 var? 1, 2, 3, 4, 5 tane 12. 5 tane 12 ne yapar? 12 ile 5'i çarparak bulabiliriz. 5 kere 2 10 elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde var 6. 60 TL alır. Cevabımız Ceyhan.